Bağlanma teorisi 4 türlü davranış şekli ile karşımıza çıkıyor ve kariyerimizi, yaşam boyu kariyerimizi aşırı derecede etkiliyor. Aşırı derecede etkiliyor. Bakın 6 yaşa kadar oluşuyor. Özellikle bu anlamda ilk 3 yıl çok önemli. Bu anlamda en önemli konularımızdan bir tanesi şu. Annenin yeterince dikkatini almalı. Yeterince dikkat göstermeli. Buna biz attention diyoruz. Yeterince dikkat göstermeli. Dikkatini vermeli. Nedir bu dikkati konuşulması konusunda? Yüzüne konuşacak, gözlerine bakacak. Mümkünse aynı hizada konuşacak. Bu dikkati çok önemli. Dikkat göstermeli. Dikkat en önemli konulardan bir tanesi. Sonra dikkati topladıktan belli bir süre sonra yeterli değil. Dikkati gösterdikten sonra mutlaka onu desteklemeli. Affirmation. Ona gerçek anlamda doğru onaylar vermesi lazım. Onaylama çok önemli konu. Ne kadar iyi yapıyorsun, ne kadar iyi yaptın, nasıl? Çok önemli konulardan bir tanesi. Özellikle olumlu davranışlardan yola çıkarak onaylama. Çok önemli konulardan biri. Bu doğru ve olumlu onaylama gelmediği zaman çocukta bir geri çekilme başlıyor. Konfor alanında kalma oluyor. Bu önemli konulardan bir tanesi. Sonra acceptance, kabul etme.
Ne olursa olsun kabul etme. Hani bak Ayşe Fatma'dan daha iyi, sen bunu yapamadın. Bu kabul etme çok önemli bir konu. Anne başta olmak üzere gence olduğu gibi kabul etme. Yani çocuk yukarı çıkıyor merdivenlerden. Aferin sana, iyi gidiyorsun. İşte koltuğun üzerine çıkıyor. Aferin, onaylıyorum. Ama çocuk düştü. Ne? Düştün mü? Değil. Olur. Tamam, düştün. Onu kabul etmek. Düşebileceğini kabul etmek. Anladınız mı ne demek istediğimi? Korkmaması gerekiyor. O yapamadıklarından korkmaması gerekiyor. En sonunda da çok önemli bir konu, özgür bırakma. Güvenlik sağlayarak özgür bırakmak çok önemli. Şimdi bu anlamda öncelikli olarak bizim yaptığımız önemli konu var. Biz birinci en önemli konulardan bir tanesi danışanlarımızın krizlerini bu şekilde 0-6 yaş grubundaysa krizlerine yardım edebiliriz. Ama ola ki çocuk 16 yaşına geldi ve bu problemle karşı karşıyayız. Ya da kendimizde böyle bir şey gördük. Ne yapmamız lazım? Buradaki en önemli konulardan bir tanesi, o yüzden bu bağlanma üzerine kariyerde en önemli kriz yönetiminde geriye dönük çalışma açısından en önemli çalışma bağlanmayı çalışmaktır. Kariyerinize bağlanma konusu hayat başarınızı arttıran bir konudur.